Selam Oldies ahalisi. Yeni çift hesaplaşma haritası rehberine hoş geldiniz. Bu seride hangi hesaplaşma haritasında hangi karakter kasılır, hangi kombinasyon ile en iyi sonucu elde ederiz cevabını arıyoruz. Yeni haritamız Ada İşgali. Video geçmeden şunu söylemek istiyorum. Bu videoda sadece iki tane gameplay paylaştım. Fazla kayıt almamışım, bunun için özür dilerim. Fakat öncesinde haritadaki önemli karakterlerden daha geniş bir şekilde bahsedeceğim. Ayrıca siz de bu haritada güçlü bulduğunuz kombinasyonları yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kanala abone değilsen de abone olarak bana destek verebilirsin. Bir tane videomda bahsetmiştim bazı haritaları tozlu raflardan çıkarıp getirmişler diye. Ada İşgali ben oyuna başladığım sıralarda vardı ve rotasyondan kaldırılmıştı. O günden itibaren bir daha görmedim. Fakat sanırım bir ara Yalnız Yıldız diye bir modda kısa bir süre görmüştüm. Keşke geri dönmeseydi dediğim haritalardan bir tanesi. Çalı hakimiyetinin bu kadar fazla olduğu haritaları sevmiyorum. Üstüne üstlük etrafında önemli bir alan sularla çevrili olduğu için oyun alanı bir hayli daralmış durumda. Haritanın tek güzel yanı herkesin doğduğu yerin neredeyse adil olması. Neredeyse diyorum çünkü ortada doğan takım için zor olabiliyor. Bazen de avantaj olabiliyor. Çünkü haritada çalı varsa unutmamak gerekir ki çalı içinde olmak avantaj sağlıyor. Haritanın en önemli karakteri bence Tara. Ki iki tane kombinasyonundan bir tanesi Tara olacak ve bence haritanın en iyi kombinasyonu da Tara ve Bo. Gerektiği zaman uzaktaki çalıların içini görebilmek, gerektiği zaman da rakibin görmediği mesafede yakındaki çalı içini görebilmek çok büyük bir avantaj. Bir de üstüne Bo'nun totemiyle Tara'nın süperini kolay doldurma avantajı var ve haritadaki çalılar iki yönden saldırıya müsait olduğu için Bo'nun mayınlarıyla bir tarafı güvene almak mümkün ve bu önemli. Haritanın ilk on kazanına baktığımızda genelde uzun menzillileri görüyoruz ama şunu belirtmek gerekiyor. Haritada oynanma oranları Bo ve Tara'ya göre çok düşük. Bu ikiliden sonra en çok oynanan karakterlerden biri olan Shelly, tıpkı diğer çalı haritaları gibi bu haritada da etkili durumda. Bu haritada ve diğer hesaplaşma haritalarından da önerebileceğim ilk aksesuarı bazen rakibe yaklaşmak için bazen de uzaklaşıp kaçmak için kullanılabileceğinden favorim ve yıldız güçlerinden de yara bandı gerçekten bir hayat kurtarıcı. Bir diğer gözüme çarpan karakter olan Pam yüzde kırk nokta sekiz kazanma oranına sahip olsa da yüzde sıfır nokta altı oynanma oranı ile bir hayli az tercih edilmiş. Pam'in bu haritada avantajı çok büyük bir alana saldırısını yaptığı için çalı için kontrolde iyi iken dezavantajı ise şarjörünü çok yavaş boşalttığı için, yani bir saldırısını çok uzun zamanda bitirdiği için yakın mesafe güçlü bir karaktere karşı zorlanabiliyor. Son olarak mister P'den biraz bahsetmek gerekirse kesinlikle daha iyi çift hesaplaşma harita seçenekleri olsa da genel olarak hesaplaşma haritalarında iyi olduğu bir gerçek ve bu haritada başarılı olmak için bence yıldız gücüne ihtiyacı var. Çalı içinde görüşünü sağlayacak bir takım arkadaşı edinirse başarılı olacaktır. Özellikle taretini kurduğunda yardımcıları rakip takımların yerini açığa çıkararak büyük avantaj sağlayacaktır. Ve harita daraldığında ise orta bölümdeki dört siperde zıplayan atışların takıma yardımı çok fazla olacaktır.
Birinci kombinasyonda tercihim Emz ve takım arkadaşım bir adet randomdu. En iyi seçeneklerden bir tanesi Tara geldi. Emz umulmayan bir şekilde çalılı haritalarda oldukça iyi. Sebeplerden bir tanesi Emz'in saldırılarını çok hızlı boşaltabilmesi. Yani çok hızlı bir biçimde çok fazla hasar verebilmesi. Diğer sebep de dip dibe kaldığı rakip oyuncuları aksesuarıyla itebilmesi. Bu noktada refleksleriniz önemli durumda. Bu saydığım sebeplerden dolayı tercihiniz çoğunlukla çalı içinde olmak olsun. Emz'in güçlü olduğu yerlerden bir tanesi yine atış mekaniğinden dolayı siper köşeleri. Siper köşesini bağlayan iki kenarında iseniz çok muhtemelen diğer kenarındaki rakibinizi yok edebileceksinizdir. Bu noktada şarjörünüzün kontrolü önemli durumda. Köşeden yaklaştığınızda sizin yakından güçsüz olduğunuzu düşünen rakibinizi aksesuarınızla ittirmenin de yardımıyla kolayca alt edebilirsiniz. Emz ile ilgili bilinen en büyük yanlış, Emz'in saldırısının en etkili olduğu yerin menzilinin en uzak olduğu kısmı. Bu doğru ama kısmen doğru. Emz'in saldırısı beş parça sisten oluşuyor ve o sisin her biri ayrı ayrı hasar veriyor. Menzilin en ucunda bir numarayla işaretlediğim yer sadece üç bölümden hasar verebiliyorken biraz daha yakınında iki numarayla işaretlediğim yerde beş bölümden hasar verebilme ihtimaliniz var. Emz ile öncelere Heyecan isimli ikinci yıldız gücü favorimken bir süredir sprey bulutunda kalanlara yüzde yirmi daha fazla hasar vermemizi sağlayan Kör Talih favorim. İkinci kombinasyon Tara ve Lou. Açık konuşmak gerekirse Lou bu haritada tercih edeceğim son seçenek olurdu. Ama yine de random takım arkadaşım fena bir maç çıkarmadı. Lou için çalılı haritalardaki en büyük avantaj olarak aksesuarını söyleyebilirim. Refleksleriniz çok iyiyse çalı içinde yakından canavar olan bir karakterle baş başa kaldığınızda aksesuarınızı bastığınız anda rakip bütün şarjörünü boşalttığında rakibe çok ciddi hasar verebilirsiniz. Asıl başrolümüz Tara içinse söyleyeceğimiz şey yine eski çalılı haritalarda söylediğimiz gibi aksesuarınızı kullandığınız an önemli. Çalı içinde kalmakta ve çalı içindeki savaşan diğer takımları kollamakta fayda var. Çünkü en başarılı sonuçlar orada çıkıyor. Unutmayın, çift hesaplaşma modunda iyi oyunculuktan ziyade haritaya hakimiyet ve kendini durumlara göre konumlandırmak başarının yüzde seksenini oluşturuyor. Tara'nın süperi ile ilgili en çok gördüğüm yanlışlardan biri oyuncuların süperini kullanmakla ilgili dengeli davranamamaları. Ya çok anlamsız bir yerde büyük ihtimal refleksle ve oto eğimle rastgele israf ediliyor ya da süper mezara götürülüyor. Tara ile ilgili söyleyebileceğim son şey ise Tara'nın yeni aksesuarında en az birincisi kadar etkili bir aksesuar olduğu. Mümkünse iyi örneklerinden videolar izleyin. Ben en son Cil V G X kanalından izledim. Siz de izleyebilirsiniz. Bu haritada böyle bitti. Umarım faydalı olmuştur. Eğer gerçekten faydalı olduğunu düşünüyorsanız video like atmayı lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. Bay bay.